Ah, tamam. Niye bunca yol yapıp bizi buraya getirdin ya?
Oğlum bugün maç var, maç maç. İnsanlar maçtan çıkınca ne olur kuzen? Acıkır, kurt gibi acıkır. Acıkınca ne olur? Löp löp götürür pilavları.
Anladım. Güzel plan dekan. Umarım işe yarar ama.
Yarar yarar.
Hadi yap pilavları. Doğru yap lan.
Tamam ya. Ya. Ya oğlum bütün elim yağ oldu ama ya.
Dur dur. Al sil.
O ne kuzen?
Ne bileyim.
Ne yazıyor?
Bir şey var aramızda, tam seninle benim aramda. Orada sana doğru attığım her yanlış adımda, her bakışmamızda, her kaçışta, her an bir şey var uçuşan. Şiir lan bu.
Şiir. Bence evet de. Yani kesin evet de.
Neye?
Neyini anlamıyorsun oğlum? Bildiğin evlenme teklifi almışsın. Hayırlı olsun.
Oğlum ne teklifin, kim etmiş, ne olmuş anlamadım ya.
Kuzen sen de heyecandan kafa gitti herhalde ha. Oğlum kör müsün? Altında nal gibi M harfi var. Sence bu harikamın M'si mi? Oğlum kuzen bak söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama. Melisa bildiğin sen aşkını itiraf etmiş oğlum. Neyini anlamıyorsun? Sen bence böyle bir sallan kendine gel. Anca jeton düşer.
Melisa mı yazdı diyor? İyi de ne ara koydu ki? Lan ben bunu nasıl görmedim ya?
Allah kuzencim orasını ben artık bilemem. Aa!
Ne oldu?
Oğlum ben biliyorum ne zaman koyduğunu.
Ne zaman koydu lan?
Oğlum siz sabah sınıfa ıslak mıslak girdiniz yani.
He?
He işte o sıra Berk Berk bir muhabbet dönüyordu ama tam olarak ne olduğunu anlamadım. İşte tam o sırada kuzen Melisa masanın altına inmiş bir şey yapıyordu. Kesin o sıra koydu.
Lan ben bir garip oldum ha.
Kuzen. Oğlum bak yarın ilk iş Melisa'nın karşısına çıkıp ne yapıyorsun biliyor musun? Ben de seni seviyorum.
Biraz uzaklaş da sen.
Diyeceksin. Tam bunu olmasa da buna benzer bir şeyler diyeceksin, tamam mı?
Yazık ya, nasıl sevindi gariban.
Belki yürümeliyiz yan yana karda. Adımlarımız bizi bize getirmeli.
Allah'ım. Yalvarırım Allah'ım harikam da bana şöyle şiirler, miğler falan yazsın ya Rabbim. Amin inşallah.
Olur, o da olur kardeşim, o da olur. Hadi yap pilavları, yap, yap.
Gel gel pilava gel. Gel.
Kralı burada, gel.
Gel abim.
Buyur abim, yap hemen abime.
Bir porsiyon çekiyorum. Buyur abi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.